Ya. Oğlum bir dursana zamana ki video çekeceğiz, Allah için durun ya.
Oğlum bak bize bağırma. Oğlum bak. Oğlum bak bağırma bize.
Kardeşim video çekeceğim, admin çağırtırma amına koyayım, dursana. Admin çağırtırma ananı sikerim bak, dur diyorum sana.
Oğlum bağırma.
Kanka ne oluyor? Rol mü rol mü oluyor yoksa?
Bekle kardeşim.
Ne oluyor ne oluyor? Noob diye mi vuruyorlar?
Kanka rol amına koyayım, bir dursanıza ya. Kanka video çekeceğim, admin çağırttırma bak, dur diyorum sana, dur dur.
Kanka ben admini
Ya abi Allah
Yapma lan.
Admin, admin.
çağırsana sikeceğim bunları ya.
Admin, admin, admin.
Ne oluyor?
Admin.
Admin.
Lan yapmayın.
Admin.
Admin.
Allah için kanka şunlara bir şey söyle bak kanka, video kaydı çekeceğim tamam mı?
Kanka bak şehre mi atayım yani?
Bize vuruyorlar.
Bak video çekeceğim, şunları durdursana kanka be.
İlla Türk mü açayım? Şehir mi attırayım yani?
Aynen ya. Admin bir şey sorabilir miyim?
At. Durun amına koyayım, bir video çekeceğiz. Arkama dizilin kanki, arkama dizilin yan yana. Allah için dizilin bir.
Emin, Emin şu yazıyı nasıl yazıyorsun?
Bak bu kadar fazla kişiyiz kanki.
Abi, abi neden geldin?
Bir daha bulamayız bak, durun.
Nereden, nereden yazdın?
Reis YouTube kanalının ismine bakayım.
Kanka hayalet time biraz çıkar bak, dinle beni, admin de burada zaten. Ya vurma vurma.
Oğlum o hareketi yapanı bak yerim bak.
Oğlum bozma videoyu, vurma ya.
At şunu. At. At şunu şehre at. At şunu şehre at.
Kanka ben buraya eee iznin varsa ben birkaç tane kişi atıyorum şehre.
Atsana şunu şehre atın şehre. Şehre.
Yani.
Ya ne olursun vurma ya, bir çekeceğim video bak.
Tam noob diye
Kanka bu kadar fazla kişi bak, oyunun hepsi burada amına koyayım, dursanıza ya.
Bak.
Beyler adamı dinleyin bak.
Durun bir çekeyim video. Durun bir çekeyim video.
Oğlum niye vuruyorsunuz?
Çek çek.
Dizil yan yana kanka bak. Ben gittiğim zaman bak, ben gittiğim zaman gelirsiniz. Arkama geçme, bekle bir.
Haydar Taşak mı?
Ben video başlatacağım. Dur bir orada.
Kanka ben yanında geleceğim.
Tamam gel.
Ben yanında geleceğim.
Kö köpek çağıracağım, bekle.
Siktim bunları sik.
Benim köpek nerede?
Kanka arkasına böyle yürüyüş yürüyüş yapacağız. Sen
Dur benim
Çağır.
Ben mal Emin.
Arkama geç,
köpek de geliyor.
Gelsene
Gelsene.
arkama. Arkama geç, beni geçme amına koyayım, arkama geç.
kanka iste iste. Gel gel.
Arkasına geç, arkasına.
Lan beni geçme, beni geçme, arkama geç amına koyayım ya.
Yürüyüş kaç yürüyüş kaç
Yapma lan.
Abi admin nerede? Atın şehre, sikeceğim şimdi bunları ya.
Polat aç yere.
At şehre, at şehre.
Oğlum bak bu kadar fazla kişiyiz, Allah için bak durun ya.
Kimlere atayım?
Reisler Saral bana vuruyor atsanıza ya.
Kimlere atayım ha?
Kanka beni bir dinle bak. Beni geçmeyin.
Veysel Kara.
Dur bir, olduğun yerde kal, beni geçme. Kanka olduğun yerde
Gel bak.
Bak.
kal, beni geçme, tamam mı?
Bak son uyarım ha bak.
Heh.
Bir daha vuranın vallahi şehre atarım.
Bak ben yürüdüğüm zaman gelirsiniz. Durun burada. Tamam gelin yavaş yavaş.
Birden üçe kadar say bence. O vuranın amına koyayım ben.
Bak Ali Ali vurup vurup durma amına koyayım. Vurup vurup durma amına koyayım. Ali amına koyarım.
Götür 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 can can can. Can can can. Şunu şehre atsana. Topanı şehre at.
Ali zaten Ali zaten.
Ya seni ben...
Kanka ben video kaydı aldım da iki tane video kaydı aldım, montajlı atacağım da.
Araç.
Bunlar neden vuruyor millete?
Abi
Bak kanka burada en fazla on kişi on beş kişi varız bak.
Sen var ya.
O kadar adam topladım, niye cıvıt?
Kanka şu civayanları bir şehre atsana kanka ya.
Şunu aç, şu Bayamini atın Bayamini. Şu şeref.
Şu Ali at.
Ben ne yaptım lan?
Ee, bir, bir dakika bir dakika ben
Ali at. Şu Reis Alfa at.
Ben ne yaptım?
halledeceğim her şeyi. Kaydım da açıktı zaten.
Açmala.
Kaydım da açık zaten.
Ya tamam vurmayacağım ya, Allah
Ulan bir yapmayın diyoruz he.
Kanka.
Allah.
Kanka bizi bu uzak bir yere çeksene.
Bak. Kanka. Yaparım bekle.
Başka yere çeksene.
Bizi bir çeksene güzel bir yere.
Sahilde bir yere.
Çek.
Nereye gidelim?
Yapacağım yapacağım.
Abi şeye gel gidelim. Şu Beşiktaş.
Beyler e,
Beşiktaş bir yere var ya, oraya gidelim.
bak.